Arkadaşlar aldık 2 tane, tam tamına 2.
Hayır işte 3-4 tane aldım. Enes 2 tane aldı, 3-4 tane aldı.
Arkadaşlar ben 2 tane aldım. Ablam 3 tane aldı. Toplam 5 tane arkadaşlar açtık.
Açtık arkadaşlar hepsini.
Gördüğünüz gibi hepsini.
Hiç çıkmadı.
Hiç çıkmadı arkadaşlar. Kandırmaca. Arkadaşlar şimdi bu yalan değil ama çok nadir şeyler.
Ama arkadaşlar yalan değil bence ama
Şimdi kutu kara olduğu için arkadaşlar biraz zor bulduk arkadaşlar.
ya bizim mıknatıs aslında hiçbir şey çekmiyor.
Bizimki arkadaşlar çok ağır değildi. O yüzden normalde çekebilirdi ama bizimki biraz çok kuvvetli bir mıknatıs değildi.
Sonra böyle tuhaf tuhaf şeyler çıktı.
Çok garip şeyler. Arkadaşlar ablama da bir 5 tane şeyler falan çıktı. Ben de bir tane elime mi taktım ne?
Şu an bir tanesi böyle oyun var ya, bir döndürmeli.
Aynen.
Öyle bir alanla şey, bir tane silgi çıktı. Bu silgi mi tam bilmiyorum ben.
Bir tane de şey vardı arkadaşlar. Kalem vardı. Ondan çıktı bize.
Kale merkezi çıkıyor sanki.
Kalem zaten en kolayıydı. Ondan sonra bana şey çıktı bir de. Yüzüklü şey çıktı. Sahne çıkmıştı.
Gelme cirit oyunu. Bir tane silgili, bir tane de gemi.
He, ondan çıktı değil. Toplamda bunlar çıktı. 5 tane şey aldık arkadaşlar. Yani bir tanesinde bile çıkmadı arkadaşlar. Olur mu böyle şey?
Bir su fıskiyesi.
He, bir de su fisk.
Aa, buraya su böyle basabiliyoruz.
Oha, aynı türden çıktı. Yani aynı.
Şöyle bir tane yeni keşfettik şu an.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ablam kendine aldığı 3 taneyi kendine şey yaptı, götürdü arkadaşlar. Ben de kendime aldım 2 tane arkadaşlar. Paramla attı şöyle. Kendime aldım 2 tane, benimki burada arkadaşlar. Ablamınki, ablam senin 3 tane nerede seninki?
Bilmem, ben bir köşeye attım.
Arkadaşlar bunlar benimkiler. Ben kendikilerimi göstereyim. Şunu nereye koyuyorduk bunu?
Bu böyle burasından böyle tutuyorsunuz herhalde. Böyle döndürüyor. At üstüne döndürüyor. Böyle.